Şimdi bak mesela şey var. Yani Said Nursi'nin çok beğendiği bir şiir var. O şiirde nasıl anlatılıyor? Yani bu, bu da bu, bu, vesileyle bize ya bu zata iftira ediyorsun diğerler açısından bir şey olmuş olsun yani. Cevap vermiş olalım yani burada. Hasan Feyzi'nin e, Said Nursi için yazdığı Hasan Feyzi yazmış. O da pek, kutsu, pek parlak bir kaside diye övüyor Said Nursi bunu. Pek par parlak bir kaside. Şimdi şu kelimelere bakın Said Nursi ile ilgili söylediklerine. Said Nursi'nin çok beğendiği ifadeler bakın. Aslı evvelisin balın şekerin. Yani balın ve şekerin ilk kaynağısın. Hakkati Muhammed'in her şeyin ilk kaynağı değil mi? Deryasısın cümle ilmin hünerin bütün ilim ve hünerlerin şey, işte, e, denizisin. Bütün bilgi ve şeyler nereden çıkmıştı? Hakkat Muhammediye'den. Gelmedi cihana böyle bir böyle eser benzerin. Gelmedi cihana böyle eser benzerin. Eser kelimesinden diyebilirsiniz ki risale gitti. Tamam gelmedi benzerin dendiği zaman Kur'an-ı Kerim'de ne oluyor? Devre dışı kalıyor. Gelmedi cihana بين الأثار